Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba sevgili arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS'ye artık çok kısa bir süre kaldı biliyorsunuz ki. Bu süre zarfında sizlerle birlikte sınav provası yapacağız arkadaşlar. Bu sınav provalarıyla inşallah sınava en iyi şekilde hazırlanmış olacaksınız. Hemen ne yapalım? Hiç vakit kaybetmeden ilk sınav provamızla başlayalım Bismillah diyerek. Bakalım ilk sorumuz neymiş? Orta Asya'dan Türklerin göç etme sebepleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorduk. Bu göçün sebepleri neydi arkadaşlar? Bakıldığı zaman bir, boylar arası ne var? Mücadele var. Yani Türklerin arasında, Türk boyları arasında ne var? Mücadele var. Yeniden bir Türk boyu ne yapıyor arkadaşlar? Yerinde durmuyor, göç ediyor. O bölgedeki nüfus artışı özellikle ne yapacaktır? Etkileyecektir göçü. Niye? Çünkü otlak yetersizliği olunca bir de nüfusun artışıyla birlikte zaten otlak bulamıyorsunuz. Mecburen ne yapacaksınız? Göç etmek zorunda kalacaksınız. Cihan hakimiyeti, yani cihan hakimiyeti neydi? Tüm dünyaya egemen olma anlayışıydı. Türklerin de böyle bir amacı var. O yüzden yine göçün sebepleri arasındadır. Ama İslamiyet'i tanımak gibi bir amaçları yok arkadaşlar Türklerin. Bu yüzden cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Geldik ikinci sorumuza. İslamiyet öncesi Türklerde Tilmaç adı verilen görevli aşağıdaki görevlerden hangisini yürütmektedir diye ne yaptık sizlere sormuş olduk. Askeri vali arkadaşlar neydi? Tutuk. Tutuktu. Ordu komutanına birçok isimlendirme takılıyor arkadaşlar ama genel manasıyla Tarkan adı veriliyordu. Saray görevlisi Apa, katip arkadaşlar bakıldığı zaman neydi katip? Bitikçi olarak adlandırılıyordu katip arkadaşlar. Tercüman ise doğru cevabımız olacak burada. Tilmaç diğer ismiyle tercüman olarak adlandırılıyor. Geldik bir diğer sorumuza. Büyük Selçuklu Devleti ile Bizans arasında 1071 yılında meydana gelen Malazgirt Savaşı'nın sebepleri arasında hangisi bulunmaz diye sorduk. Bakıldığı zaman Bizans'ın Türkleri Anadolu'dan çıkarma isteği var mı arkadaşlar? Sebepler arasında var. Bizans'ın Türk akınlarını engelleme düşüncesi var mı? Var. Daha öncesinde zaten 1071'den önce Pasinler Savaşı ile Anadolu'yu keşif için ne yapmıştık? Gelmiştik ve akınlar yapıyorduk sürekli. Ve Bizans'ın da böyle bir düşüncesi var. Türk akınlarını engelleme. Selçukların İslamiyet'i yayma düşüncesi var Anadolu'ya. Anadolu'da Türkiye tarihinin başlaması arkadaşlar bu bir sebep değil sonuçtur. O yüzden burada cevabımız Denizli olacak. Selçukların Türkmenlere yurt bulma zorunluluğu da yine bu savaşın sebepleri arasında gösterilebilir.
Geldik 4'e. Türkiye Selçuklarında Divanı Ala, Karahanlar'da Divanı Ali, Gaznelerde ise Divanı Vezaret olarak bilinen, devletin yönetim işlerini gören, hükümdar adına yürütme yetkilerini kullanan kurumu sorduk sizlere. Bu kurumun adı nedir değerli arkadaşlarım? Divanı Saltanat'tır. Cevabımız C şıkkı Divanı Saltanat olacak. Divanı İnşa veyahut diğer adıyla Divanı Tuğra neydi? Arkadaşlar iç ve dış yazışmalardan sorumluydu. Divanı İşraf hem mali hem idari işlerden sorumluydu. Divanı Arz ordu işleriyle ilgileniyordu arkadaşlar. Divanı İstifa ise sadece mali işlerle ilgileniyor. İstifa ile işrafı karıştırmayın. Sadece mali derse istifa, hem mali hem idari derse işrafa gideceksiniz. Geldik bir diğer sorumuza. 1299-1326 yılları arasında hüküm süren Osman Gazi dönemiyle ilgili hangisi yanlıştır diye sorduk. Osman Gazi'nin lakabı neydi arkadaşlar? Fahrüddin'di. Bu cevabımız doğru. İhtiyarüddin kimdi derse Orhan Gazi'ydi o da. Karacahisar alarak beyliğin merkezi haline getiriyor Osman Gazi. Doğru. Şeyh Edebali'nin kızı Bala Hatun ile ne yapıyor? Evleniyor ve iktidarını arkadaşlar iktidarına olan sosyal desteği artırıyor bu şekilde. Bizans ile ilk savaşı yapacak Osman Gazi Koyunhisar Savaşı'dır ya da diğer adıyla Bafius Savaşı'dır 1302 yılında ki rahmetli Halil İnalcık da Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu aslında bu savaşa bağlıyor. Bursa'nın fethedilmesi Osman Gazi döneminde değil, Osman Gazi her ne kadar almak istese de oğlu Orhan Gazi'ye ne olacak arkadaşlar? Nasip olacak. Bir diğer sorudayız. Gedik Ahmet Paşa komutasında aşağıdaki yerlerden hangisi fethedilerek Cenevizlerin Karadeniz'deki varlığı sona ermiş ve Karadeniz büyük ölçüde Türk Gölü haline gelmiştir diye sorduk. Nerenin alınmasıyla arkadaşlar? Kırım'ın alınmasıyla, ki Kırım nerededir? Burası Türkiye haritası olarak düşünün günümüzde. Burası Karadeniz. Arkadaşlar buradaki nerede bulunuyor Kırım? Bu bölgede bulunuyor. Karadeniz'in kuzeyinde. Buranın alınmasıyla Karadeniz'de büyük ölçüde Türk Gölü haline gelmiş olacak Gedik Ahmet Paşa komutasında Fatih Sultan Mehmet döneminde. Geldik 7. sorumuza. Osmanlı Devleti'nde anlamı yasak olan padişahın aile hayatını sürdürdüğü yer aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Enderun arkadaşlar ne olarak adlandırılıyordu? İç saray, Birun dış saray anlamına geliyordu. Burada yasak olan padişahın da aile hayatını sürdürdüğü yere ise biz ne diyoruz? Harem adını veriyoruz. Cevabımız burada C şıkkı olmuş oldu.
8'deyiz. Padişah'tan sonra yürütme yetkilerini kullanan en üst düzey kişi olan Fatih'ten itibaren Divan-ı Hümayun Başkanlığı'nı yapan, maaş olarak has topraklarının geliri tahsis edilmiş olan Osmanlı Divan üyesi kimdir diye sorduk sizlere. Bu üye kimdir arkadaşlar? Sadrazamdır. Biliyorsunuz ki Fatih'ten itibaren artık Divan-ı Hümayun'un başkanlığını sadrazam yapacak. Şurasını divan odası olarak düşünün arkadaşlar. Burada da demir parmaklık gibi düşünebilirsiniz burayı. Padişah da bunun arkasından izliyor arkadaşlar. Peki buraya ne isim veriliyor? Buraya arkadaşlar Kasr-ı Adıl adı veriliyor. Padişahın divan toplantılarını izlediği yere Kasr-ı Adıl deniliyor. Sadrazam başkanlığında toplanıyor Divan-ı Hümayun. Maaş olarak da yine en üst düzey arkadaşlar toprak olan has topraktan geliri tahsis edilmiş oluyor. Geliri biliyorsunuz ki 100.000 akçe fazlasına veriliyordu. Has topraklar Sadrazam'a da verilmiştir. Cevabımız A şıkkı olacak. Geldik 9. sorumuza. Osmanlı Devleti'nde ticaret yolları üzerinde taşımacılık yapan kişilere ne isim verilir diye sorduk arkadaşlar. Ne isim veriliyordu? Bakıldığı zaman bu kişilere Mekkari arkadaşlar, Mekkari taifesi adını veriyoruz bu taşımacılık yapanlara. Bedesten kapalı çarşı demektir. Derbent arkadaşlar yolların tamir ve bakımını yapmakla görevli kurumdu. Muhtesip arkadaşlar günümüzdeki zabıta gibi düşünebilirsiniz. Çarşı pazarı denetliyordu. Menzil neydi? Bu da ticaret yolları üzerinde taşımacılık yapanlara dinlenmiş hayvan temin ediyorlardı ve onlara istirahat imkanı veriyordu. Mekkari taifesinde bu şekilde öğrenmiş olduk. Taşımacılık yapan kişilere verilen isimdir. Soru 10'dayız. Osmanlı Devleti'nde yargı hizmetlerinin güvenilirliğini sağlamak için bilirkişi şeklinde tanımlanan uygulamaya ne isim verilir diye sorduk sizlere değerli arkadaşlarım. Bu isme ne adı veriyoruz? Şuhudul Hal adını vermekteyiz. Burada cevabımız C şıkkı olmuş oldu. Mütevelli neydi arkadaşlar? Mütevelli ise vakıf işlerini idare eden kurula verilen isimdi. Nakül eşraflık ise Hz. Muhammed'in soyundan gelenlerin işlerini düzenlemek amacıyla oluşturulan kurumdu. Surre alayı nedir? Arkadaşlar özellikle padişahın İstanbul'dan kutsal topraklara hediyeleri var. Bu hediyeleri götüren gruba verilen isimdir. Kassam ise miras paylaşımının sağlanmasında kadıya yani hakime yardımcı olan neydi arkadaşlar? Kişiydi. Kassam adı veriliyor bu kişiye de. Geldik bir diğer sorumuza.
İkinci Osman Lehistan üzerine düzenlenen Hotin seferinde ordunun başında bulunmuş ve ordunun zaaflarını görmüştür. Bu gelişme üzerine 2. Osman'ın kaldırmayı düşündüğü askeri ocak aşağıdakilerden hangisidir? 2. Osman neyi kaldırmak istiyordu arkadaşlar? Yeniçeri ocağını kaldırmak istiyordu. Ve özellikle bu Hotin seferi sonucunda İstanbul'a geliyor, başkente geliyor ve diyor ki ben Anadolu'dan bir Türkmen gruptan oluşan bir ordu kuracağım diyor. Daha sonra arkadaşlar bunu eşine söylüyor. Eşi de babası Şeyhülislam'a söylüyor. Şeyhülislam bu arada arkadaşlar hapiste. İkinci Osman hapse atmış. Şeyhülislam durur mu arkadaşlar? Kime söylüyor? Yeniçeri ağasına söylüyor. Yeniçeri ocağına söylüyor. Haber gidiyor. İkinci Osman da arkadaşlar Yedikule zindanlarına götürülerek maalesef orada katlediliyor. Hayatına mal olacak bu durum. 12'deyiz. İran'ın Kafkasya toprakları Osmanlı ve Rusya arasında paylaştırılmıştır. Osmanlı Devleti ve Rusya arasında imzalanan ilk dostluk anlaşmasıdır. Bu anlaşma hangisidir? Arkadaşlar sakın unutmayın. Bakın Bahçesaray demeyiniz. Bahçesaray tamam, Osmanlı ile Rusya arasında imzalanan ilk anlaşma ama dostluk değil, ilk anlaşmadır. Bunu unutmayın, ilk antlaşmadır. Ama ilk dostluk anlaşması derse 1724 İstanbul Antlaşması olacak cevabımız. Hem de bu anlaşmayla İran'ın Kafkasya toprakları Osmanlı ile Rusya arasında paylaştırılıyor. Bir diğer sorudayız. Geri alalım şöyle. Ayan çevresi 3. Selim'e destek olmuş. Sultan 4. Mustafa ise tekrar tahta çıkmasını engellemek için 3. Selim'i öldürtmüştür. Bu gelişmenin ardından Rusçuk Ayanı Mustafa Paşa ise 2. Mahmut'un tahta geçmesini sağlamıştır. 2. Mahmut'un hükümdar olmasını sağlayan bu gelişmeye ne isim veriliyordu arkadaşlar? Alemdar olayı ismi veriliyor. Burada cevabımız E şıkkı olmuş olacak. Edirne olayıyla 2. Mustafa tahttan 3. Ahmet çıkıyor. Patrona Halil isyanıyla 3. Ahmet tahttan indiriliyor arkadaşlar. Kabakçı Mustafa isyanıyla 3. Selim tahttan iniyor. 4. Mustafa çıkıyor. Çınar vakasıyla da 30 devlet adamı arkadaşlar 4. Mehmet döneminde idam edilecek. Yeniçeriler istiyor bu adamları. 30 devlet adamını. Bu olaya aynı zamanda Vakayı Vakvaki adını da veriyorduk. Osmanlı Devleti'nde devletin kötüye gidişi hakkında görüşleri içeren çeşitli raporlar hazırlanmış ve eserler yazılmıştır. Hazırlanan bu rapora verilen ismi sorduk sizlere. Bu rapora ne isim veriyorduk arkadaşlar? Laiha veyahut Risale. Risale adını vermekteydik. Burada cevabımız D şıkkı olmuş oldu. Bir diğer sorudayız. Mustafa Kemal'in şiirlerini ezbere bildiği, Türk ulusunun yüzyıllardan beklediği ses olarak bahsettiği şair ve yazar kimdir arkadaşlar? Namık Kemal'dir. En kötü Ankaralı Namık'tan aklınıza gelsin, ses sanatçısı. Arkadaşlar bu şekilde analoji yapabilirsiniz kendi açınızdan.
Trablusgarp'a giderek halkı örgütleyen subaylar arasında hangileri vardır diye sorduk. Kimler var arkadaşlar? Mustafa Kemal var, Enver Bey var, Ali Fethi Bey var, Fuat Bulca var arkadaşlar, Nuri Conker gibi gibi subaylar yer alıyor. Burada cevabımız hepsi olacak. Üçü de var. Bir diğer sorudayız. Osmanlı Devleti Azerbaycan Türkleri ve Kuzey Kafkasya Cumhuriyeti vatandaşlarından oluşan bir Kafkas İslam Ordusu kurdu. Buna göre Kafkas İslam Ordusu'nun komutanlığına getirilen kişiyi sorduk sizlere. Bu kişi kimdir arkadaşlar? Sakın Halil Kut Paşa demeyeceksin. Kafkas İslam Ordusu'nun komutanlığına unutmayın Nuri Killigil Paşa ne yapılacak? Getirilmiş olacak değerli arkadaşlar. Bu Kafkas İslam Ordusu'nu bir gün ÖSYM soracak arkadaşlar. Dikkatli olmanızda fayda var. İzmir'in Yunanlar tarafından işgali sırasında ilk kurşunu sıkan Hasan Tahsin'in başyazarı olduğu yayın organı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Hasan Tahsin arkadaşlar biliyorsunuz ki Hukuku Beşer gazetesinin kendisi başyazarıydı ve normaldeki ismi de neydi? Osman Nevres arkadaşlar. Hasan Tahsin'in. Hasan Tahsin takma ismidir. Osman Nevres normaldeki adı. Bir diğer sorudayız. Bir tık geri alalım şöyle. Mustafa Kemal Paşa. Milletimiz bugün bütün mazisinde olduğundan daha çok ümitlidir. Bunu ifade için arz ediyorum. Merhum Namık Kemal demiştir ki, vatanın bağrına düşman dayadı hançerini, yok mudur kurtaracak bahtı kara maderini. Millet adına diyorum ki, vatanın bağrına düşman dayasın hançerini, bulunur kurtaracak bahtı kara maderini demiş Mustafa Kemal. Bu konuşmayı hangi savaştan sonra yapmıştır arkadaşlar? Çıkabilir mi? Çıkabilir. Arkadaşlar Mustafa Kemal'in sözleri hep biliyorsunuz ki soru olarak geliyor. Bu sözü Mustafa Kemal'in 1. İnönü Savaşı'ndan sonra yapmıştır. Cevabımız B şıkkı oldu. Lozan Antlaşması'nda Türk-Yunan sınırını belirleyen nehir hangisidir diye sorduk değerli arkadaşlarım. Bu nehir hangisidir? Meriç Nehri'dir arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı oldu. Aşağıdaki kurumlardan hangisinin görevi Türk tarihini bilimsel yöntemle incelemek, milli ve uluslararası kongrelerde Türk tarih tezini açıklamaktır? Hangi kurum bu? Arkadaşlar 1931 senesinde kurulan Türk Tarih Kurumu'dur. Türk Tarih Kurumu'nun yayın organını da biliniz. Belleten dergisidir. Bu ismi Mustafa Kemal kendisi veriyor. Belleten dergisinin ismini ve Mustafa Kemal'in de son okuduğu arkadaşlar eserdir.
Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk meclis başkanı aşağıdakilerden hangisidir? İlk meclis başkanımız kimdi arkadaşlar? Ali Fethi Okyar'dır. İsmet İnönü ilk başbakandır. Unutmayınız. İlk başbakan İsmet İnönü, ilk meclis başkanı Ali Fethi Okyar'dır. Bir diğer sorudayız. Atatürk döneminde 1927 yılında ilk köy öğretmen okulu aşağıdaki illerden hangisinde açılmıştır? MEB'in kitabında geçen bir bilgiyi soruya dönüştürmüştüm arkadaşlar. Çıkabilir mi? Çıkabilir. MEB'i seviyor biliyorsunuz ki ösym. MEB'in kitabındaki bilgileri. O yüzden çıkabilir. Dikkatli olmakta fayda var. İlk köy öğretmen okulu da arkadaşlar Kayseri'ye açıldığını lütfen biliniz. Kayseri'ye açılmış. Yukarıdaki inkılaplar doğrudan hangi Atatürk ilkesiyle ilgilidir diye sorduk. Misak-ı İktisadi Kararları, Kabotaj Kanunu'nun kabulü, Türk Tarih Kurumu'nun açılması, harf inkılabını verdik. Değerli arkadaşlar, bunların hepsi unutmayınız. Bakın, misak-ı iktisadi kararları ekonomide bağımsızlıkla alakalıdır arkadaşlar. Kabotaj Kanunu da direkt arkadaşlar milliyetçilikle alakalıdır. Unutmayınız. Bakın bunların hepsi milliyetçilikle alakalıdır. Kabotaj Kanunu neydi? 1926'da arkadaşlar Türk karasularında yük ve yolcu gemisi işletme hakkının Türk denizcilerine ait olduğu belirtiliyordu. Arkadaşlar yani yabancı tüccarların bu konudaki ayrıcalıkları sonlandırılarak bir bağımsızlık, ekonomide bağımsızlık ne yapacaktır? İstenecektir. Türk Tarih Kurumu zaten Türk kelimesini gördüğünüzde milliyetçilikle alakalı. Türk harflerinin kabulü yine harf inkılabı yine milliyetçilikle alakalı. Geldik bir diğer sorumuza. Orta Doğu'nun liberal demokrasi yönetimine sahip tek devletidir. 1950'li yıllarda Orta Doğu'nun İsviçre'si olarak tanımlanan yer aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk değerli arkadaşlar. Bu yer neresidir? Lübnan, Beyrut'tur. Burada cevabımız C şıkkı oldu. Liberal demokrasi yönetimine sahip tek devlet ve Orta Doğu'nun İsviçre'si olarak tanımlanıyor Lübnan, Beyrut. Geldik 26'ya. Şöyle geri alalım. İsmet İnönü tarafından 1947'de yayımlanan 12 Temmuz beyannamesinin amacı aşağıdakilerden hangisidir? ösym arkadaşlar 2022'de şık olarak verdi 12 Temmuz beyannamesini. Yani diyor ki ösym, ben arkadaş şık olarak verdim. İlerleyen zamanlarda ben 12 Temmuz beyannamesini soracağım sana diyor. O yüzden dikkatli olunuz. 12 Temmuz beyannamesinin amacı nedir arkadaşlar? Bakıldığı zaman iktidar ve muhalefet arasındaki gerilimi azaltmak için Unutmayın arkadaşlar, önemli bir bilgi. İktidar ve muhalefet arasındaki gerilimi azaltmak için o dönemin muhalefeti kim? Demokrat Parti, iktidar Cumhuriyet Halk Partisi. Bu iki grup arasındaki gerilimi azaltmak için İsmet İnönü 12 Temmuz beyannamesini yayımlıyor arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Bir gün çıkacak bu soru. Geldik son sorumuza. İran lideri Ayetullah Hümeyni İsrail aracılığıyla Amerika'dan gizlice silah satın almıştır. Yukarıdaki gelişme aşağıdaki olaylardan hangisi ile adlandırılmıştır? Bu olaya biz ne diyoruz? İran Gate olayı adını veriyoruz değerli arkadaşlar. Cevabımız burada E şıkkı olmuş olacak. Halepçe katliamı neydi arkadaşlar? Halepçe katliamı ise İran-Irak savaşı esnasında Saddam Hüseyin Irak'ın kuzeyine arkadaşlar Kürtlere karşı düzenlediği bir nedir? Baş kaldırıyı bastırma operasyonudur. Ve zehirli gaz arkadaşlar ne yapacaktır? Saldırısı yapacaktır Halepçe katliamında. Keşmir sorunu Hindistan ile Pakistan arasında yaşanan sorundu. Yom Kippur İsrail-Mısır savaşıydı. Kıbrıs sorunu da Türklerle Yunanlar arasında yaşanan sorundu. Evet, bu sorumuzla birlikte sizlerle beraber arkadaşlar ilk sınav provamızı bitirmiş olduk. Bir diğer sınav provamıza görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.